Şimdi öncelikle e, tevbe istiğfar etmek lazım. E, ana karnına, rahime bir çocuk e, canlı olarak düştükten sonra artık ona müdahale etmek doğru değildir. Müdahale edilmediği zaman eğer canlı olarak bulunması muhtemelse bir e, ceninin, ona müdahale etmek ciddi sakıncalar taşımaktadır. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki e, her canlı dokunulmazdır. Yani kimse e, henüz teşekkül etmemiş diye, halbuki anne karnına ilk günden sonra, hele kırk günden sonra artık e, düşen bu embriyo teşekkül etmeye başlıyor. Dört ayla beraber hepten zaten bir insan kılığına bürünüyor. Şu kadar var ki annenin koruma kanatları altındadır. Yani birçok e, katmanların içerisinde bulunmaktadır. Dünyaya henüz tam teşekküllü olarak çıkmadığı için buna müdahale edilebilir anlamı taşımamaktadır. Bazılarının şöyle bir takım söylemleri oluyor, cahillikten kaynaklanan. Efendim henüz doğmadığı için eğer bir takım e, doğuştan kaynaklanan e, arızalar varsa, bozukluklar varsa müdahale edilip alınabilir. Niye? Çünkü henüz onu görmüyoruz biz. Böyle bir mantık doğru bir mantık olmaz. O zaman perdenin arkasından isteyen istediği cinayeti işlesin. Dünyada milyonlarca efendim sakat olan, özürlü olan insan var. Onlara karşı da bu cinayetlerin meşru görülmesi gerekir böyle bir mantığa göre. Binaenaleyh anne karnında bulunan ve anneye zararı bulunmayan bir embriyonun sağlıklı olarak doğması için herkesin elinden geleni yapması gerekir. Herhangi bir şekilde anneye bir zararı dokunmayacaksa, ne türlü hastalık barındırırsa barındırsın, bu çocuğa müdahale etmek, anne karnında cenin iken müdahale etmek doğru değildir, yanlıştır, bir cinayet hükmündedir. Efendim, e, bu benim çocuğum, benim karnımda, ben ona istediğim gibi müdahale etme hakkına sahibim diyemez bir kadın veya bir koca. Eğer bir birliktelik olmuşsa ve Cenab-ı Allah buradan bir çocuk lütfetmişse, o çocuğun dünyaya gelmesi için gerekli şartların sağlanması gerekir. Ama eğer e, çocuğun anne karnındaki varlığı çocuğa değil ama anneye ciddi bir risk oluşturuyorsa, efendim anne karnında efendim şu olması muhtemel, bu olması muhtemel, annenin büyük bir ihtimalle kan kaybından veya zehirlenmeden hayati tehlikesi söz konusu ise uzmanlarının takdirine uyularak böyle bir durumda çocuğa müdahale edilebilir. Niye? Henüz dünyaya gelmediği için asıl olan annedir. Eğer annenin hayati tehlikesi bulunuyor ise ve bu da gözle görülür bir tehlike ise, yoksa her doğum bir hayati tehlike, her ameliyat bir hayati tehlike ihtimali taşır. Hatta doktora gitmek başlı başına hayati bir tehlike arz eder. Çünkü yapılan araştırmalar, doktor kardeşlerimiz alınmasınlar, dünyadaki ölüm oranlarının önemli bir kısmı doktor hatalarından kaynaklanıyor deniliyor.
Gitmemek de hayati tehlike olabilir hocam şimdi.
Evet, gitmemek de hayati tehlike. Binaenaleyh doğan herkesin hayati bir tehlikesi bulunur. Nefes alırken bile insan e, ağız tükürüğünü nefes borusuna kaçırsa, Allah muhafaza eylesin, nefessizlikten hayati tehlike yaşayabilir. Binaenaleyh böyle eften püften veya sıradan bir tehlike olarak değil, gözle görülen yakın bir tehlike annenin sağlığını tehdit ediyorsa o zaman çocuğa müdahale edilebilir. Ama burada çocuğa müdahale edilmiş. Eğer böyle bir haklı gerekçeye dayanmıyorsa bir cinayet işlenmiş demektir. Bu cinayeti işleyen kimselerin diyet ödemesi gerekir. Burada birinci olarak muhatap olan doktordur bu iş eğer doktor marifetiyle yapılmışsa doktor bu cinayeti işlemiştir. Veya doktorun da diyet ödemesi gerekir. Kürtajda diyet tabii normal bir insanın diyeti gibi değildir. Orada e, çok farklı bir diyet takdiri söz konusudur. Ee, anne baba eğer bu cinayete yeltenmişse, işte kadın bir takım haplar kullanmak suretiyle vesaire kendi kendine bu operasyonu yapmışsa, o zaman burada annenin diyet ödemesi gerekir. Şu kadar var ki diyet ödeyecekle diyeti mirasçı olarak alacak olan kimse aynı olduğundan dolayı anne babanın bir diyet ödemesi söz konusu olmaz diyor kitaplar. Fakat bir insan hayatına kastedilmiştir.
Binaenaleyh bir masum hayatın sonlandırılması e, en büyük günahlardan biridir. Bunun için istiğfar etmeleri, gözyaşı dökmeleri gerekir deniliyor.
Yani o kürtajı isteyen anne baba olduğu zaman, yani ne deniyor ona hukukta? Efendim e, azmettirici.
Evet.
Yani doktora diyor ki işte kürtaj yapılacak diyor. Anne baba bunu söylüyor. E, bu durumda e, nasıl oluyor hocam?
E, şimdi biz siz gitseniz bir kiralık katile deseniz ki ben işte filanı öldürtmek istiyorum. Evet, azmettiricinin de azmettirmekten suçu, cürmü vardır. Ama asıl katil kimdir? Tetiği çekendir. Binaenaleyh e, doktorlarımız tıbbi bir gerekçe olmadan, ki o da anne hayatının ciddi bir risk altında olmasıdır, böyle şeylere teşebbüs etmemeleri gerekir. Efendim anne istemiş, baba istemiş, devlet istemiş, filan istemiş, feşmeken istemiş. Bunlar birer e, aklayıcı, kurtarıcı gerekçe olmazlar. Ha, biri başına silah dayamış, zorla bir iş yaptırmışsa, ikrah altında bir iş yaptırmışsa o zaman farklı bir şeydir. Ama siz kliniğinizi açmışsınız, işte parasını veren herkese burada işlem yapıyorsanız, efendim ben bunu kendim isteyerek yapmadım ki, silah zoruyla mı yaptırdılar size? Binaenaleyh burada birinci derecede suçlu işe mübaşeret edendir. Yani bizzat eylemi gerçekleştirendir. E, eylemi gerçekleştirdiği için de burada sorumluluk ona aittir. Tabii anne baba bu noktada azmettirici oldukları için, imkan sağladıkları için onlar da aynı günaha ortaktırlar. Fakat işin içerisinde ödenmesi gereken e, diyet öncelikle suçu işleyene aittir. Bundan dolayı da e, imanı olan doktorların tıbbi bir gerekçe olmadan, tıbbi gerekçeyi de ifade etmeye çalıştık.
Evet.
O da anne sağlığının görünür bir şekilde ciddi bir surette tehlike altında olmasıdır. Böyle şeylere tevessül etmemeleri, araç olmamaları, böyle bir cinayete ortak olmamaları gerekir.